Evet, Narin olayı adeta ikinci Susurluk olayı. Neden ikinci Susurluk olayı olarak adlandırıyorum? Çünkü o kadar iç içe, o kadar çelişkili, o kadar bağlamından koparılmış gelişmeler yaşanıyor ki, o kadar es geçilen noktalar var ki onlardan bir tanesi ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyarbakır İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Selçuk Yıldırım. Ekranda gördüğünüz Selçuk Yıldırım Tümgeneral kameralar karşısına çıkmış. Allah nasip ederse kısa bir zamanda Narin'imize ulaşacağız demişti. Dilerseniz çok kısa olarak herkesi umutlandıran, milyonlarca insanın umudu olan o konuşmayı bir hatırlayalım.
Onlarla beraber çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani çok kısa bir süre kaldığını değerlendiriyorum. Çok kısa bir sürede inşallah Narin'imizin müjdesini bu millete gene burada da vermek isterim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, çok kısa bir süre içerisinde inşallah Narin'imizi sağ salim teslim edeceğiz, bulacağız mahiyetine gelen açıklamalar yaptı. Şimdi Jandarma Komutanı, Diyarbakır Jandarma Komutanı Yıldırım 23 Ağustos 2023 tarihli resmi gazetede yayınlanan 2023 bent 390 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Diyarbakır İl Jandarma Komutanı olarak 1 Eylül 2023 tarihinde göreve başlamış olup halen bu görevi yürütmekte olduğunu söyleyelim. Evet, kendisi de aynı zamanda evli ve Sıdıka Yıldırım ismindeki eşi de Diyarbakır'da hakime olarak görev yaptığı iddiası var. İl Jandarma Komutanı'nın eşi Diyarbakır'da aynı zamanda birkaç gün önce bu dosyaya da getirilen bir hakime olarak görev yaptığı iddiası var. Cevaplaması gereken birkaç soru var değerli izleyenler bu hiyerarşik yapılanmayla alakalı. Selçuk Yıldırım'ın Diyarbakır'da hakime eşi şu an bu dosyayı yürütüyor mu? Bu dosyayla bir alakası var mı? Diyarbakır'da hangi dosyalara bakıyor? Ve Selçuk Yıldırım bu açıklamasından sonra neden sustu? Neden herhangi bir açıklama gereği yeniden duymadı? Selçuk Yıldırım bu cinayetin içeriğiyle ilgili, dosyasıyla ilgili hangi bölümünde yer alıyor? Hakim neden değiştirilip yerine başka hakimeler getirildi? Bu konu araştırılmalı. Ve en önemli noktalardan bir tanesi de Jandarma Genel Komutanı yani Yıldırımların o bölgedeki siyasi kişilerle ve iktidarla ilişkileri nedir? Bu dosya üzerindeki etkileri nedir? Jandarma Genel Komutanı, Diyarbakır Jandarma Genel Komutanı bu açıklamayla acaba kimin dikkatini nereye çekmeye çalıştı? Acaba ciddi anlamda bunu bulmak için gayret etti de birisi mi Jandarma Genel Komutanını, Tüm General Selçuk Yıldırım'ı durdurdu? En önemli noktalardan biri. Acaba Selçuk Yıldırım elindeki bilgilere dayandırarak, çünkü arama ekiplerinin başında kendisi yer alıyordu ve o elindeki bilgiler çerçevesinde artık sonuna geldiğini düşündü ve tam da olayı çözeceği sırada birileri mi Selçuk Yıldırım'a müdahale etti? Bunu aslında Selçuk Yıldırım'ın kendisini mutlaka kamuoyuna bilgilendirmesi gerekiyor. Ve ondan sonra zaten bir gün sonrasında da yayın yasağı getirildi. Bunlar Cevaplanması gereken ikinci Susurluk olayı olarak adlandırdığımız bu olayın aydınlanması için. Ayrıca çok ciddi bir durum daha var değerli izleyenler. O da köyün hemen yanı başında bir karakol var. Bütün gazeteciler anlattı. Ve o karakol kameralarının tamamı da köyün tamamını görüyor. Bizler çok iyi biliyoruz. O karakollardaki kameraların kilometrelerce ötede insanları, karıncayı bile görebileceğini, yakınlaştırıp onların tamamını görebileceğini biliyoruz biz. Bu karakollardaki kameraların tamamı incelendi mi? O tarihten, yani o 19 günlük tarihte neler yaşandığına dair o karakol kameraları gerçekten incelendi mi? Dosyada yer alıyor mu, almıyor mu? Yine bir ilginç bir şey daha var köyle alakalı. Şimdi köy Teksas'a dönmüş değerli izleyenler. Ferit Aslan bugün ilginç bir şey söyledi. Ya dedi ben köye gittim. Köydeki herkesin belinde bir silah var arkadaşım dedi. Yani zaten adamlar konuşurken böyle ikide bir yani elleri şeyine gidiyor böyle, yani tehdit var bir şekilde. Ve dedi ki herkesin belinde bir silah var. Dedi ki ben sordum ya bunların tamamı korucu mu acaba? Yok, bunlar korucu değil dediler. Korucu da var ama bunlar korucu değil dediler. Fakat herkeste silah var, ruhsatlı silah var. Şimdi değerli izleyenler, bunun da sorulması gerekiyor. Öyle Türkiye'de ya da o bölgede elini kolunu sallayan herkese mi silah ruhsatı veriliyor? Yoksa gerçekten de dayısı olan, bu işi yapabilen, bu işi yürüten birileri mi silah dağıtıyor, veriyor, silah ruhsatı veriyor? Eğer herkese silah ruhsatı veriyorsa bu kendi başına büyük bir sorun zaten. Ama eğer özel olarak birilerine bu silah veriliyorsa bu da kendi başına daha büyük bir sorundur. Bunu da mutlaka kamuoyu önünde araştırması gereken bir sorun olarak görüyorum. Narin'in hastanede olduğuna dair bir fotoğraf paylaşıldı. Bana da geldi. Hem de üzerinde yazı olmayan orijinal bir şekliyle. Ben açık söyleyeyim arkadaşlar. Yani o kadar da ben o fotoğrafı gördüm. Baktığınız zaman evet işte bir kolu şeyi gitmiş, bacağını falan. Yani normal baktığınız zaman böyle saf olan bir insan ahan diyerek inanır. Ama ben açık söyleyeyim, ben inanmadım. Onun bir montaj olduğunu, farklı bir yerde ya da herhangi dünyanın herhangi bir yerinde çekilen bir fotoğraf olduğunu ben tahmin ediyorum. Kesinlikle inanmıyorum o fotoğrafa. O yüzden paylaşma gereği de duymadım. Efendim komadayken işte şeyi böyle sarılmış marılmış yüzü falan. Yani öyle fotoğraflar dünyanın başka yerlerinde de bulmak mümkündür. O yüzden ben öyle bir fotoğrafı da ne paylaşırım ne de gündeme alırım. Bir gelişme daha yaşandı arkadaşlar. Onu da size aktarayım. Narin'in bir kardeşi daha biliyorsunuz yaşamını yitirmişti. Evet, Narin'in cinayetindeki sır perdesi daha doğrusu aralanmaya başlandıkça farklı şeyler de ortaya çıkıyor. Bu kez yatalak abla Tülin Güran ile ilgili bir gelişme yaşandı. Savcılık Tülin Güran hakkında soruşturmayı yeniden açtığını duyurdu ve Diyarbakır Çocuk Hastanesi'ne yazı yazarak tüm bilgi ve belgeleri ve dosyaları istedi değerli izleyenler. Resmen soruşturma başlattı. Yeniden bakacak. Umarım ki savcılık bu belgelere yetişene kadar o belgeler de ortadan bu malum el tarafından kaybedilmez diye bir umuyoruz bunda sadece. Ve sadece o değil, başka iddialar da var arkadaşlar. Mesela ben dün bahsetmiştim, bugün tekrar söyleyeyim. Teyitli olduğu için söylüyorum. Diyarbakır Büyükşehir Belediye yetkilileri köye gidip yemek götürmüşler köye ilk günlerde ve daha Salim Güran gözaltına alınmadan orada bugün hatta Ferit Demir bizzat canlı yayında da bunu teyit etti. Ben bunu 2 gündür gündeme getiriyorum.
Bugün ilk defa bir gazeteci bunu canlı yayında teyit etti bölgede olduğu için ve o belediye görevlerini 2-3 kişi güvenlik belediye görevlerini küfür etti, üzerlerine yürüdü, eline işte silah çıkardığı, hakaretlerle işte milletin araya girdiği, hatta o Arif abisinin araya girdiği falan yatıştırdı. Sonra belediye görevlileri yemekleri falan indirmeden, yani yardım amaçlı gelmişler, çekip gitmişler. Böyle bir adamdan bahsediyoruz ve olayı ben size söyleyeyim nereye doğru gidiyor. Şimdi mesele açık bir şekilde yavaş yavaş Narin'in amcası, abisi ve annesi. Kesinlikle bu üçlü arasında bu cinayet bu üçgende çizilmiştir, yani yapılmış. Narin'in abisi, Narin'in annesi, Narin'in amcası. Şu bulguları yan yana getirdiğimiz zaman kesinlikle son nokta buraya gelmiş. Çözüm noktası 3 kişidir. Amcası, abisi ve annesi. Bu 3 kişi eğer konuşursa, çünkü annesi de telefon kayıtlarını silmiş, kardeşi de telefon kayıtlarını silmiş, Salim de zaten telefon kayıtlarını silmişti. Bütün aile telefonlarını, kayıtları silmiş. Birçok aile hatta şu anda dijital olmayan tuşlu telefon kullanmaya başlamış arkadaşlar. Öylesine organizeli, öylesine bilinçli bir şekilde bu cinayet organize edilmiş ki bu cinayet organize edildikten sonra oradaki muhtar, oradaki bireysel ilişkilerini kullanmış, oradaki siyasi eli kullanmış, Hüdapar'ı da kullanmış, AKP'yi de kullanmış, kolluk kuvvetlerini de kullanmış ve 19 gün bu olayın ortaya çıkmamasının tek sebebi oradaki siyasi harekettir değerli izleyenler. Oradaki siyasi hareket, iktidar, siyasi iktidar maalesef kendi yandaşlarının zarar görmemesi için Narin olayının üstünü kapatmaya çalışmışlar ve buna korkarım ki jandarma komutanlığı da alet olmuş. Demin söyledim, tekrar söylüyorum. Jandarma komutanının susmasının iki sebebi var. Ya bu olayın iktidarın ya oradaki o rantın bir parçası oldu ya da yüksek yerlerden kendisine bir talimat geldi. Kendisine sus dendi. Seni alakadar etmez dendi. Başka bir açıklaması yok bu işin.